Sen bu arada pek bir tatlı olmuşsun ha. Yani gerçi her zaman tatlısın ama... Bu aldığımız kıyafetler sana çok yakışmış. Bayıldım.
Öyle mi olmuş?
Öyle olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu ara Aybike'yle çok kavga ediyoruz ya. Hiç sevmiyorum o halimi. İkimize de hiç yakıştırmıyorum.
O durum biraz sıkıcı, evet.
Neyse. Aybike'yi konuşup moralimi bozmak istemiyorum. Zaten Süsen'e de hemen tamam dememin sebebi... Yani dünya üzerindeki tüm planlar Aybike'yi görmekten iyidir.
Ne diyorsun ya? O kadar mı?
Maalesef. Neyse boş ver sen ya.
Aynen boşver.
Bıraktığın için teşekkür ederim.
Rica ederim güzel sevgilim. Sizinle yolculuk yapmak benim için her zaman büyük bir zevk.
Trafiğe rağmen.
Gökyüzünden arabamıza taş yağsa ona rağmen.
Tamam haberleşiriz o zaman.
Tamam. Çıkışta alayım mı seni?
Yok yorulma sen ya. Ben minibüste geri dönerim.
Peki tamam. Nasıl istersen değil. Ama sen yine de öncesinde beni bir ara. Belki buralarda olurum.
Ararım.
Dikkat et.
Tamam. Gelmek ister misin diye sormadım ama.
Yok yok, ben hiç almayayım ya. Yani takılın siz. Bakın keyfinize.
Tamam. Görüşürüz.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Ya beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
Niye gelmeyeyim canım? Gelirim tabii, aşk olsun.
Hadi girelim içeri. Sen istersen böyle gel.
Senin ne işin var burada?
Neden öyle diyorsun ama ya ne güzel. Üçümüz birlikteyiz.
Ben ikimiz olacağımızı zannediyordum. O yüzden geldim.
Ben de sadece ikimiz oluruz sanıyordum. Yoksa gelmezdim.
Ya kızlar yapmayın ama böyle ya lütfen. Ya eskiden ne güzel üçümüz sohbet muhabbet ederdik. Güzel bir arkadaşlığımız vardı. Şimdi siz ikiniz gergin olunca üçümüz diye bir şey kalmamış oluyor. Yani bu durumu bir düzeltsek olmaz mı? Sinirlerimizi bir unutalım. Hı? Unutalım, kapansın gitsin onlar. Ya siz kuzenden öte kardeş gibisiniz.
Yapmayın Allah aşkına. İnanın biz de çok üzülüyoruz ya.
Sence işe yarayacak mı kanka?
Allah bilmiyorum ki. Bizimki Aybike'yi görmeyeceğim için çok mutluyum diyerek geldi buraya kadar. İçeride ne oluyor ben de acayip merak ediyorum.
Aybike de acayip gergindi. Hiç de özlemiyorum Asiye'yi falan diyerek yol boyunca sadece Asiye'den konuştu.
Ne diyorsun ya? Oğlum sence Süsü başarabilecek mi bunları barıştırmayı?
Vallahi var bir umudumuz. Ama eğer başaramazsa da olacaklardan korkmuyor da değilim.
Ne olur ki?
Sen bana bunu nasıl yaparsın Berk? Ben sana söylememiş miydim Berk falan diyerek üstüme saldıracak benim.
Doğru diyorsun ya. Asiye de kesin bana kızar. Şimdi onları barıştıralım derken bir de bu muhabbetle uğraşacağız, iyi mi?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.